Anlatmak çok güç, çok zor. Bunu hayatımda bizim düzenli derslerimiz vardı, ev derslerimiz vardı.
Efendim hocam. Aleykümselam.
O ev derslerinde bir defa anlatabildim ki hata yaparım diye, suç işlerim diye korkuyorum.
İyi vallahi sohbete oturduk şimdi cenaze.
Yani Efendimiz'e ona
He.
gönderme yaparak yanlış bir kelime kullanırım diye korkuyorum. Onun için bu sureyi de hocalarımız pek işlemezler.
Biz de hoca geldi, onunla sohbet ediyoruz.
Çok nadir işlerler. Bu surenin bir nüzül sebebi var, iniş sebebi var.
Ya tabii.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke döneminde bir gün Mekke'nin en ileri gelen hem zengin hem eşraf hem en azılı kafirleri bir araya toplanmışlar.
Aman
5-6 tane. Velid bin Mughire, As bin Vail, Ebu Cehil, Utbe bin Rebi'a, Şeybe bin Rebi'a gibi kodamanlar, en büyük kodamanlar. Hani bugünün Clinton'ı, Trump'ı veyahut da Netanyahu'su, öyle düşünün, öyle bir sahnede Peygamber Efendimiz anında onları bir gün bir arada toplayınca tam fırsatı diye onlara Kur'an'dan ayetler imanı anlatacak. Hikmet-i ilahi, Allahu Teala bir ders verecek ya, o aracıkta Abdullah İbni Ümmü Mektum çok değerli bir sahabi, fakir bir sahabi ama imanı çok kuvvetli bir sahabi, gözleri ama, hani yarı %10 gibi görüyor, nesneyi görüyor ama tam olarak insan mı, hayvan mı, şekil mi tam bilemiyor. Zaman zaman Efendimizin müezzinliğini yapıyor Medine döneminde. Mekke dönemindeyken iman etmiş, birçok zulümlere, işkencelere maruz kalmış. O insan bir gün Efendimizin onların bulunduğu, o kalabalığın bulunduğu yerde Efendimizin bulunduğu sesiyle yaklaşıyor ve Efendimiz onlara, o müşriklere anlatırken Abdullah İbni Ümmü Mektum onu fark edemeyerek geliyor. Ya Resulallah, Allah'ın size göndermiş olduğu ilimlerden, Kur'an'dan birazcık bana nasihat et, belki ben ondan faydalanırım diyor. Efendimiz biraz sağa kıvırıyor, biraz sola kıvırıyor. Yani o müşriklerle ilgilenip bir kavmin liderini eğer ki Müslüman yaparsanız o topluluk kendiliğinden Müslüman oluyor. Bu zaten İslam tarihinde hep denenmiş bir şeydir. Kavimlerde, kabilelerde baktığımızda Efendimiz de ne yapıyor zaman zaman? O elçiler döneminde elçileri gönderiyor, mektuplar gönderiyor. Necaşi'ye, Kisra'ya, Kayser'e, Bizans'a, Mısır'a, Mukavkıs'a, her tarafa elçiler gönderiyor. Aynı bu metodu canlı olarak yaşıyor. Tam o arada müşrikler gelmişler. Özellikle Velid bin Mughire adında hem zengin hem 10 tane erkek evladı olan hem de Mekkeliler katında çok şerefli bir insan, değerli. Bu adam Müslüman olursa bütün Mekke Müslüman olur diye Efendimiz hayalen gönlünden bu şekilde arzu ediyor, istiyor. Oracıkta Abdullah İbni Ümmü Mektum gelince Efendimiz bu işten benim tabirimle değil Kur'an tabiriyle abese ve tevella diyor. Yani burayı açıklarken ben Efendimiz incinir diye korkuyorum. Abese yüzünü ekşitti demek. Hani birisinden hoşlanmazsınız da yüzünü çevirirsiniz böyle belli olur. Yüzünüzden belli olur yani. Efendimiz de abese yüzünü ekşitti ve tevella ondan yüz çevirdi diyor ayeti kerime. Ardından en ca'ehul a'ma. Arapçayı tamamen doğru çevirirsek ama geldi diye kendisine peygamber yüzünü ekşitti ve ondan çevirdi manası çıkıyor. Efendimiz yüzünü ekşitince Allah katından hemen bir uyarı geldi. Bu ayetler indikten sonra Hazreti Ayşe validemiz bu ayetleri tefsir ederken peygamber diyor eğer ki Kur'an'dan bir şeyi gizleyecek olsaydı bu ayetleri gizlerdi. Çünkü doğrudan doğruya Allahu Teala peygamberimizi tenkit ediyor. Yani bunu yapamazsın diyor. Sana iman etmiş bir Müslüman gelmişken sen ondan yüzünü çeviremezsin diyor. Çünkü dünyanın bütün gavurlarını bir tarafa toplasan, bir kefeye koysan, bir tane gönlü kırık Müslümanı bir kefeye koysan Allah katında o Müslüman daha değerlidir. Ondan yüz çeviremezsin demek istiyor yani. Bu olay üzerine bu ayetler nazil oluyor. Evet, bu olay üzerine. Düşünün ki şöyle bir misal verelim. Eskiden siyah beyaz televizyonlar vardı değil mi? Siyah beyaz televizyona bir anten taktığın zaman ulusal kanalların hemen hemen hepsini çekiyor bu. Ama günümüzde plazmalar çıktı, duvar boyu çıktı. Ne diyorlar ona? Dev ekran. Dev ekrana bir tane uydu alıcı vermezsen bu görüntü verir mi? Vermiyor. Bir müşrikle bir mümini, gönlü kırık bir mümini kıyaslayacak olursan siyah beyaz bir televizyona anten taktığında alıcıları onun iman alıyor bakın. Ayetlerden etkileniyor. Ama bir müşrik ne kadar dev olursa olsun onun alıcısı yoksa, yani imanı yoksa zorlamayın, o almaz diyor. Onun için Allahu Teala burada Efendimiz'i uyarıyor. Devamında وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّى. Onların nereden biliyorsun? Belki de o temizlenecek senin anlattığınla diyor. Abdullah İbni Mektum senin vaaz etmenle belki güzel şeyler elde edecek, güzel ameller yapacak. Evet. Ev yeddekkera fetenfa'hu zikra. Veyahut da öğüt alacak. O öğüt de kendisine fayda verecek. Yani Kur'an'daki ayetleri hazır olan bir insana sen anlatman gerekirken istemeyen bir insana zorla bunu nakşedemezsin diyor. Zorla veremezsin. Onun için Peygamber Efendimizin ne yapıyordu? Eğer ki senin gücün yetse göklere merdiven kurarak veyahut da yerin dibine geçerek kendini kahredeceksin diyor. İnsanları hidayete kavuşturmak için. Ama sen sevdiğine hidayet veremezsin. Allah dilediğine hidayet verir diyor. Allah dilediğine. Yani şuradan şu çıkıyor. Zaman duyanlarınız var aramızda. Babam benim bundan 40 gün önce kalp krizi geçirdi. Ve de ömrümden ömür aldı. Bakın 40 günde ömrümden ömür aldı.
Yani ne kadar güzel bir şeymiş ki bu iman. Adamcağız kendi kendine açıldıktan sonra, şuuru bilinci yerine geldikten sonra ne kadar güzel kelimeler söylüyor. Elhamdülillah diyor. Ezan okunurken gitmişim diyor. Elhamdülillah diyor. Haberim yoktu, son sadakamı vermişim diyor. Haberi yok, dünyaya geldikten 40 gün sonra haberi oluyor bunlardan. Elhamdülillah son sadakamı vermişim diyor. Elhamdülillah Allah'ın Beytullah'ında Allah canımı almış diyor. İman ne kadar güzel bir şey. İman, sağlık, bir de akıl. Bu üç tanesi bir insanda yoksa o insan insanlıktan çıkıyor. Olmuyor. O kadar güzel bir nimet. İşte Abdullah İbni Ümmü Mektum her ne kadar zayıf bir sahabi olsa da o imanı ile Allah katında bütün kafirlerden daha değerli. Evet. İkinci bölüme geçiyor. Emme men istagna. Ne